Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatih Mehmet Erkoç salonumuzu teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Çok değerli amatör kulüplerimizin yöneticileri, değerli sporcular, sevgili gençler, değerli çalışma arkadaşlarım, hepinizi en kalbi duygularımızla selamlıyoruz. Törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii spor geleceğimiz için çok önemli. Güçlü nesiller için, güçlü bir toplum için, geleceğe daha güçlü adımlarla yürümek için spor, beden eğitimi çok önemli. Biz Büyükşehir olarak bunu çok önemsiyoruz. Sıhhatli, zinde bedenler için sporu alışkanlık haline getirip sürekli hale getirmek gerektiği inancındayız. Toplumların geleceğe daha güçlü bir şekilde yürümesi için, daha zinde olabilmesi için toplumun genelinde alışkanlık haline gelmesi gerek sporun. Toplumumuzda hızla yayılan birçok sağlık problemlerinin çözümü de aslında temelde sporda. Yani başta obezite olmak üzere damar hastalıkları, tansiyon, diyabet gibi birçok hastalığın çözümü de daha küçük yaşlarda oluşturulan spor alışkanlığıyla çözülebilmekte ve ülke ekonomisi açısından da ülkenin sağlıklı nesilleri yetiştirmesi açısından da spor çok önemli. Biz de Büyükşehir olarak bunu çok önemsiyoruz. Gençlerimizin ve toplumun tüm kesimlerinin sağlıklı ortamlarda spor yapmaları için tesisler yapıyoruz. İnşallah bu yıl sonu itibarıyla yaptığımız tesis sayısı Büyükşehir'in sırf halı sahalarda 30'u geçecek. Tenis kortları, basketbol, voleybol sahaları, kapalı spor salonları başta olmak üzere okullarımızın sahaları, il genelinde onlarca spor tesisi yapıyoruz. Ve yeni kulüplerin kurulması için de teşvik ediyoruz. Turnuvalar düzenliyoruz. Yaz spor okulları açıyoruz. Yaz spor okullarında İnşallah hedefimiz bu yıl 50 bin çocuğumuzu eğitmek, spor alışkanlığı kazandırmak. Tabii bunlar bir başlangıç. Bunların sürekli hale gelmesi için amatör spor kulüpleri çok önemli. Sadece kağıt üzerinde değil, gerçekten faaliyet gösteren düzenli, tertipli spor kulüplerini desteklemeye devam edeceğiz. Bugün bu yardım sadece bunun bir parçası. İnşallah az önce bahsettiğim gibi tesislerimizi de çok güçlendiriyoruz. Belediye spor tesislerinin olduğu bölgedeki tesislerimize aydınlatma başta olmak üzere yeni sahalar yaptık ve amatör sporu altyapısını, spor imkanlarını güçlendirme gayreti içindeyiz. Hükümetimiz de bir taraftan Spor Bakanlığımız çok önemli tesisler Kahramanmaraş'ımıza kazandırmakta. Tam nizami sentetik çim sahalar, kapalı spor salonları başta olmak üzere onlarca trilyonluk yatırım yapılmakta. İnşallah hep beraber hükümetimizle omuz omuza vererek, spor kulüplerimizle de birlik ve beraberlik içinde çalışarak lisanslı spor sayımızı Avrupa normlarının üzerine çıkartmamız gerek. Bugün biz Avrupa'ya baktığımızda Türkiye'miz bu konuda çok geride. Bu da en çok spor kulüplerimize, amatör spor kulüplerimize düşmekte. Ben şunu söylemek istiyorum. Yani profesyonelde de güçlü olmak için güçlü bir altyapıya ihtiyaç var. Güçlü amatör spor kulüplerine ihtiyaç var. Yani Kahramanmaraş'ın özellikle futbolda Süper Lig'e yükselmesi hedefimiz. Kahramanmaraş Spor Kulüp Başkanı'yla da geçenlerde bunu konuştuk, toplantı yaptık. Tüm şehrin hep beraberce inşallah profesyonel ligde de Kahramanmaraş'ın en üstte temsil edilmesi için gayret göstermesi lazım. Sadece Büyükşehir Belediyesi değil, toplumun tüm kesimleri, başta futbol olmak üzere birçok alanda, voleybolda, basketbolda Kahramanmaraş inşallah Süper Lig'de olması gerek. Büyükşehir olarak elimizden gelen gayreti gösterme gayreti içindeyiz, çabası içindeyiz. Ama bu Kahramanmaraş'ın geneline düşmekte. Bana göre, benim anlayışıma göre amatör sporu güçlendirdiğimiz zaman profesyonelde de başarıyı daha çabuk yakalayacağız ve başarı da sürekli olacak. Anlık yükselişler değil, sürekli bir başarı grafiği olacak. İnşallah amatör kulüplere olan desteğimiz, yardımımız devam edecek. Ben Gerçekten bu bir sevda işi. Burada çok değerli hocalarımız var. Amatör spor kulüplerini çalıştıran, başkanlık yapan arkadaşlarımız var. Onları tebrik ediyorum. Çünkü biz biliyoruz amatör spor kulüpleri bir fedakarlık işi, bir gönül işi, bir sevda işi. Bu sevdalarından dolayı tüm hocalarımıza bir alkış istiyorum sevgili seyirciler. Kulüp yöneticilerimize, hocalarımıza alkış istiyoruz inşallah. Sevgili gençler, sizleri de tebrik ediyoruz. Spora olan sevdanızdan dolayı inşallah bunu sürekli olarak sürdürürsünüz. Daha büyük başarılara imza atarsınız. Ben şunu da özellikle söylemek istiyorum. Kahramanmaraş 1 milyon 100 bin nüfus olan bir şehir. 100 binde muhacir misafirimiz var, 1 milyon 200 bin. Bugün İzlanda diye bir ülke var. Nüfusu 350 bin ama Dünya Ligi'nde oynuyor, en üst ligde. Yani dünyada dünya şampiyonluklarını oynayan bir ülke. Nüfusu Kahramanmaraş ilinin üçte biri. İşte biz bu başarıyı amatör kulüplerle işbirliği içinde altyapıyı güçlendirerek Kahramanmaraş'ın adını Kahramanmaraşlı gençlerin yükselteceği inancındayız. Şimdiden hepinizi tebrik ediyor. Hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Malzemeleri güle güle kullanın inşallah. Güle güle eskitin. Gelecek yıl da aynı şekilde devam edecek. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.